Videoya girmeden önce dostlarım, yarın Kurt Adam bölümü geliyor. O yüzden bu videoya güzel bir like gelirse hemen yayınlayacağım. Şimdiden iyi seyirler. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Uzun, uzun bir tehlikeli süreçti. Her şey benim Omnitrix'ine olan takıntımla başladı. Onun gibi bir güce sahip olmak istedim. Ama bunu yapmanın ne kadar zor olduğunu da biliyordum. Galvan teknolojisinin izini sürdüm ve parçaları galaktik kara borsadan topladım. Bu sırada tehlikeli tüccarlarla yüzleşmek zorunda kaldım. İlk prototipimi yaptığımda cihaz kararsızdı. Neredeyse beni yok ediyordu. Daha fazla bilgi için Doktor Animo ile çalıştım. Ama o da cihazı kendi çıkarları için kullanmaya kalktı. Sonunda Omnitrix'imi tamamlamaya başlamıştım. Ancak benimkisi daha tehlikeli ve kontrolsüzdü. Güçlüydü ama aynı zamanda bir felakete dönüşebilirdi. Bu yüzden onu düzeltmem gerekiyordu.
Neden uzaylıya dönüşemiyorum?
Çünkü büyük babam böyle istedi. Biliyorsun burası uzaylı okulu ve bin bir çeşit uzaylı ve hangisinin iyi hangisinin kötü olduğunu bilmiyorum. O yüzden senin daha dikkatli olman gerekiyor.
Ya of ya, of ya. Omnitrix'im var, kullanamıyorum. Buraya niye geldim ben?
Omnitrix'i kendi başına güncellemeye kalktın. Ve güncellemeyi hatalı yaptığın için içinde bin bir çeşit farklı tehlikeli uzaylı DNA'ları var. Ve uzaylı DNA'ları senin vücuduna zarar verebilir. O yüzden bu uzaylı okulunda sen uzaylıların neler yaptığını, neler yapamadığını, iyi yönlerini, kötü yönlerini, eksikliklerini öğreneceksin. Ve ona göre uzaylılarını kullanacaksın. Bunu kaç kere söylemem gerekiyor ben? Neyse neyse, buraya gelmek biraz garip geliyor. Umarım eski okulumuzdaki gibi garip olaylarla konuşmayız.
Yok be, merak etme, bir şey olmaz.
Tamam tamam, sen Omnitrix'ini saklamayı unutma. Kullanmasan yeterli olur. Millet anlamaz zaten. Herkes sana özendiği için herkes sahte Omnitrix saati takıyor. Seninkini de sahte Omnitrix saatlerinden birisi zannedebilirler ben, tamam mı?
Of tamam tamam ya. Ne kadar saklamaya çalışsam da birileri mutlaka fark ediyor Güven. Büyük baba Max olsaydı tedbiri elden bırakmayın çocuklar derdi ama şu an o tesisatçı üstünde.
Zaten kendisi tesisatçı üstünde. Önemli bir görevdeymiş. O dönene kadar kendi başımızın çaresine bakacağız artık, tamam mı?
Of tamam tamam, okul zili çalıyor zaten, hadi gidelim.
<laughs> Ne? Demek ki bu ikisi ben ve Gwen. Büyük Baba Max'in torunları. Yakında Omnitrix'e nasıl yaklaşacağımı öğreneceğim.
Of, çok sıkıcı bir dersti. Gwen, sence bu okulda başımıza tuhaf olaylar gelecek mi?
Hiç bilmiyorum ama sen de Omnitrix olduğu sürece her şey mümkün. Umarım, umarım huzurlu bir dönem olur.
<laughs> Huzur mu? Hatırlasana geçen sene neler oldu.
Ben bir tuvalete gidip geleceğim.
Tamam Kevin. Anıyı hiç hatırlamak istemiyorum.
Pardon, geçin pardon.
Bana hatırlatma ben.
Bir dakika, bir daha yanından geçmem lazım. Emin olmam lazım Omnitrix'ten.
Ama çok komikti.
Gerçekten, gerçekten Omnitrix.
<laughs>
Bu iş düşündüğümden daha ilgi çekici. Önce onların güvenini kazanmalıyım. Sahte bir tehlike yaratıp kahraman gibi görüneceğim onlara. Daha sonra onlarla arkadaş olacağım. Aha, işte bu. Duman bombası. Biraz gürültü efekti ekleyeceğim. Bir de koridorun kapısını kilitlersem tam panik ortamı olur. <laughs> Sonra da ortada kahraman gibi belirip onları kurtaracağım. Böyle de bana güvenecekler. Şimdi işe koyulmalıyım.
Benim karnım acıktı. Hadi kantine gidelim.
Olur, şu taraftaydı kantin sanırım.
Takip et beni şu tarafta.
Ah, emin misin ya, burası çok karanlık.
Evet eminim. Şimdi şu kapıları açıyoruz ve gidiyor. Açılmıyor.
Ne? Açılmıyor mu?
Acil durum uyarısı, acil durum uyarısı. Lütfen herkes sınıflarında kalsın. Koridorlarda duman algılandı.
Güven, bu ciddi bir şey gibi gözüküyor. Yangın mı çıktı ki acaba?
Ben sağa sola bak. Omnitrix'i kullanman gerekebilir.
Aa, dumanlar iyice artmaya başladı. Omnitrix'i mi kullanmam gerekiyor Güven? Acaba hangi uzaylıya dönüşsem ki?
Ah, dikkat et. Ha, bir şeyler oluyor. Bekle bekle ben.
Neden bekleyeyim? Ne oluyor Güven?
Baksana kapıya. Kapı zorlanıyor gibi.
Ha? Ya of, açılasıya kadar biz yanıp biteceğiz şimdi. Uzaylıya dönüşeyim.
Hayır bekle.
Of, tamam.
Hey, burası tehlikeli. Hadi sizi çıkışa götürebilirim. Takip edin beni. Duman çok yoğunlaştı. Çabuk, bu taraf komple yanmak üzere. Takip edin beni.
Acele. Allah, çabuk çık Güven.
Ah, açıl. Kapı sıkışmış.
Aa, bu kapı niye kilitlenmiş ya? Sen kimsin?
Şuradan bir kurtulalım. Sana sonra tanıtırım kendimi. Şu an burası tanışma yerim.
Haklı ben. Ne diyorsun evet. Biz bir an önce buradan çıkar. Biz bu okulun yeni, yeni öğrencileriyiz.
Ha, tamam, merak etme. Hadi. O zaman buradaki kapı dayanıklı peki. Ben de dayanıklı. Onun gibi bir şey olursa.
Neden bahsediyorsun?
Şundan hanımefendi.
Ha, kızardın mı? Ne oldu?
Hayır, şapşal olma ben. Kapının yapıldığı çelikteki maddeyi absorbe etti.
Şimdi... Hadi çıkalım. Takip edin beni.
Ah, çık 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 çık.
Bekleyin beni. <coughs> Hayatımızı kurtardın dostum. Teşekkür ederiz. O yaptığın şey neydi öyle ya? Çok iyiydi.
Ne demek çocuklar?
Sen nesin böyle?
Ben Ozmozyan türüne ait bir yarı ozmozyan, yarı insan karışımı bir uzaylı türüyüm. Uzaylıyım mı, insan mıyım ben de bilmiyorum. Ama yerim burası.
Ozmozyan mı? Bunlar hakkında kitap okumuştum. Evet. Sizler gerçekten maddeleri absorbe edip kendi içinizde güçleri kullanabiliyordunuz değil mi?
İlk defa benim ırkım hakkında bu kadar bilgiye sahip birisi. İyisiniz değil mi çocuklar? Müdür ve diğer öğrenciler sanırım çıkıştan çıkmış olmalı. Ve senin o saat olayını da duydum kapıda.
Oyuncak yani gerçek Omnitrix değil ya.
Hayır, gerçek Omnitrix benimkisi. Sana güveniyoruz çünkü sen bizim hayatımızı kurtardın.
<laughs> Biliyordum zaten. İnanılmaz. 7, hatta milyonlarca evrenin en güçlü silahı senin kolunda takılı. Merak etme. Gerçekten tehlikeli bir şey taşıyorsun. Ve bu sırrın bende güvende. Ve bu okulda yenisiniz sanırım. Size yardımcı olabilirim.
Çok teşekkür ederiz ama biz kendi başımıza halledebiliriz. Yine de sağ.
Arada konuşuruz, merak etme dostum. Sen Gwen'in kabalığına bakma. Ha?
Okuldaki yangın kontrol altına alındı. Herkes okulun önüne toplansın.
Yangın laboratuvar kazasından dolayı ortaya çıkmıştır. Öğrencilerimiz telaşlanmasın. Hiç kimsede bir yaralanma, zarar yok. Neyse ben gideyim çocuklar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Dikkat edin ha.
Şapşal gibi Omnitrix'i niye söyledin? Ah, telefon çalıyor. Büyük baba, bugün okulumuzda yangın çıktı. Ve ben Omnitrix ile neredeyse uzaylıya dönüşecekti. Ve herkes bunu öğrenecekti ama onu engelledim. Sonra bizi bir çocuk kurtar. Ama asıl bombayı söylüyorum.
Söyleme.
Söyleyeceğim. O çocuğa Omnitrix'in gerçek olduğunu söyledi ben.
Ne?
Duyuyorsun değil mi?
Ben bunu yapma demiştim sana.
Üzgünüm büyük baba.
<laughs> Yavaştan güvenlerini kazandım. Omnitrix'in gerçek olduğunu da doğruladım. Omnitrix, DNA, uzaylı formları. Bu güç benim olmalı. Kendim bir saat inşa edebilir miyim? Yoksa Omnitrix'i ele geçirsem mi? Yoksa başka bir yol mu?
İlk adımı tamamladım. Çok yakında asıl planımı devreye sokacağım. <laughs>
Güven, bugün Omnitrix'i kullanmam gerekmeyecek bir gün olsun lütfen.
<laughs> Kesin bir şeyler olur ben. Sen nereye gitsen belayı çekiyorsun kendine ya. Bela mıknatısı gibisin.
Ha? Ya of tamam be. O kadar da şey yapma.
Ah, ay, ay, ay özür dilerim.
Ha? Ah pardon, iyi misin?
Özür dilerim, biraz dalgınım da.
Ha? Şey. Ha? Şey.
Sanırım iyi misin diye sormaya çalışıyor sanırım ben, değil mi? Zil çaldı, hadi gitmemiz gerekiyor. Hadi kız sen de kalk bakalım.
Gel kaldırayım seni şöyle.
Teşekkür ederim. Hah, o ses de ne? Ne oluyor? Herhangi bir ses yok. Sen ne ses duyuyorsun? Sen dün gece uyudun mu? Hayır, bütün gece korkunç rüyalar gördüm. O yüzden çok dalgınım. Neyse, benim de sınıfa yetişmem gerekiyor.
Oha, ne güzel bir kızdı değil mi Güven?
Araknofobia uzaylıları da böyleydi çocuklar. Şimdi teneffüs geldi. Bir sonraki ders görüşürüz.
Of çok çok sıkıcı bir dersti ya. Hadi gidelim Güven, girmeyelim ders.
Of saçmalama ya. Bu okulda kalmak zorundayız. Senin bu okulda ne tutabilir?
Beni hiçbir şey. Hey, bir şey tutabilir, o da geliyor. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin? Umarım bir yerin canın yanmamıştır. Ama iyi görünmüyorsun. Bir şey mi oldu?
Neyse, sadece kötü bir rüya. Önemli değil. Hah, iyi gibi değil gibisin. Gerçekten. Eğer yardıma ihtiyacı varsa bize söyleyebilirsin. Sana yardım edebiliriz. Adın ne? Adım Jessica.
Dikkat dikkat.
Ha, ne oluyor be?
Sanırım bir duyuru yapılacak.
Tüm öğrenciler dikkat! Okulun yakınlarında tuhaf bir olay bildirildi. Lütfen, lütfen bahçede toplanınız veya güvenli alanlara geçiniz. Hatta sığınaklara bile geçebilirsiniz.
Ha, hadi gidelim çocuklar. Hadi ne yapacağız? Gidelim.
Evet gidelim çocuklar.
Burada seni avlayacağım. Ödül listemde, koleksiyonumda çok iyi yer edeceksin. Çok nadir ve özel güçlere sahip bir uzaylı türüsün. Ve ben koleksiyoncu olarak bunu istiyorum.
Ah, bu patlama da.
Ne oluyor be, bu patlama da ne?
Çocuklar hadi gitmemiz gerekiyor. Demek ki buraya da Gelmişler.
Ha? Ne demek istiyorsun? Bunu yapanı tanıyor musun sen? Jessica!
Dikkat edin, dikkat edin. Hadi gidelim buradan.
Aa Gwen, bak şunlara. Ay, şunların sayılarına bak. Ve çok garipler. Bunlar kim? Jessica, tanıyor musun?
Ah, şey çocuklar. Aa!
Ha, Jessica o hareketi nasıl yaptı?
Ve bu adamlar neden senin peşinde?
Ama neyse. Şimdi kahramanlık zamanı.
Aha! Şimşek kız. Hop!
Hadi bakalım şunların işini bir bitirelim. Hop alın bakalım. Hop vur bakalım şöyle. Allah, bunlar ne? Aa, bir şeyler fırlatıyorlar. Allah.
Kırmızı ateş ilk defa görüyorum. Şunların işini bir şöyle bitirelim. Uy, bunlar ne güçlüymüş ya. Neyse ki hızlıyım da bana isabet ettiremiyorlar. Allah. Bekleyin. Hop vuralım şöyle. Allah, yanıyoruz yanıyoruz. Hop şöyle vuralım. Alın bakalım. Hop al bakalım şöyle. Vur vur. Aha, birisinin işini bitirdik. Şöyle etrafında hızlıca ani ataklarla işini bitireceğim. Hop şöyle vur bakalım. Hop şöyle. Aha işte bu. Hop bir tane daha buradan. Şimdi bekle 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 bekle. Hızlıca koşarak geliyorum. Al bakalım. Şimdi size de şöyle koşarak hızlıca bir yumruk. İşte bu. Şimdi sonuncusu. Şimdi sonuncusuna da şöyle bir yumruk. İşte bu. Başka kaldı mı? Kalmadı sanırım. Bunları toplayalım. Evet. Oh, tamamdır. Şimdi Jessica'nın yanına gidelim. Neden bu yaratıklar onun peşindeydi acaba? Hop. Jessica, iyi misin?
Aa, elimden kaçtınız ama daha işim bitmedi. İkinci dalga geliyor. Kendini kurtarabileceğim bir iki arkadaş bulmuş olabilir. Ama eninde sonunda benim koleksiyoncunun olacaksın. Uzayda türünün son örneğisin.
Ha, çocuklar, <laughs> avcı gidesiye kadar burada kalabiliriz. Burası güvenli bir arşiv odası. Ve okulun çok derininde, bizi bulamaz, merak etmeyin. Ve sen Jessica, anlat bakalım. Bunlar kim? Neler oluyor?
Ben aslında türünün son örneği ve son kalmış uzaylıyım. Gezegenimde genetik olarak örümcek güçleri kazanan özel bir ırktanım. Beni deney için kullanmak istediler. Kaçıp dünyaya saklandım. Ve bu uzaylı okuluna geldim ki beni fark etmesinler. Aralarında gizlenebilirim demiştim ama dün gece bir rüya görmüştüm ve gerçekleşti. Bu sabah o yüzden çok fazla tedirgindim. Kafam Allah Bullaktı o yüzden. Öyleyse bu avcı seni geri götürmeye mi çalışıyor? Evet, evet, çünkü ailemin sırlarını korumak zorundayım. Siz de benim yüzümden tehlikedesiniz. Üzgünüm, özür dilerim.
Ha? Merak etme, merak etme. Ağlama. Ben ve Gwen yanındayız. Omnitrix bugün durumlar için var.
Ah, Omnitrix mi?
Demek parti burada. Neden haber etmiyorsunuz çocuklar? Dışarıda patlamalar, ateşler ortada dolaşıyor. Siz de burada saklanıyorsunuz. Şu kapıyı da kapatın.
Ses çıkarma, ses çıkarma. Avcı çok sıkıntı.
Farkındayım, farkındayım. Elinde kullandığı aletler gerçekten fena değil. Yani o avcının elindeki o teknolojik aletleri ben ele geçirsem çok iyi. Neyse, yani onlar çok tehlikeli. Uzak durmamız gerekiyor çocuk. Bu adamın aletleri fena değil. Belki beni ekarte edip bu işi ben dahil olursam hem Jessica'nın güçlerini öğrenir. Hem de avcının silahlarını kapar, onun teknolojik silahlarının nasıl, hangi güçten elde ettiğini öğrenir ve o gücü de içime çeker. Çok daha güçlü olabilirim. Ama şimdi onların yanındaymışım gibi davranmam gerekiyor. <laughs> Sessiz olun. Ha? Kapı neden açıldı? Ha? Duyuyor musunuz?
Ah, yaklaşıyor.
Hayır, benim peşimde.
Senin mi? Yaklaşıyor çocuklar, yaklaşıyor. Saklanın, ses çıkarmayın. <laughs> Kaçış yok örümcek kız Jessica. Bu kez kaçamayacaksın elimden. Ha, çok yaklaştı. Ben Omnitrix'ini kullanmak ister misin? Bu güçlerde, bu durumda benim güçlerim de yetersiz kalabilir. Ama senin Omnitrix'in de sınırsız uzaylı var. Bizi kurtarabilirsin.
Aa, doğru söylüyorsun, evet. Kullanabilirim. Ama daha yeni kullandım. Ama bir dakika, aktif. Şu an aktif, tamam, kullanabilirim. Hop, kahramanlık zamanı.
Elmas kafa. Çekilin çocuklar.
Ha, gelin bakalım. Kızlar çekilin bakalım. Ne olur ne olmaz diye. Şuradaki demir. Çünkü burada duvar, tahta, tahta, tahta ve taş. En sağlam şuradaki demir. Bunu... Tamamdır. Ne olur ne olmaz. Eğer beni aşarlarsa sıra bende olacak. Hadi bakalım.
Oha, senin de mi güçlerin var? Çok iyi.
Petro Safien mi? Ne oluyor be? Sen de nesin böyle?
Ben Omnitrix'in sahibi. Ben Tennyson. Ve şimdi senin işini bitireceğim. Al bakalım. Al bakalım. Hop.
İşte bu, hepinizi kristallerin içine hapsedeceğim.
Hareket edemiyorum. Sen.
Kevin, gelirsen iyi olur. Ben bunları şu an sabit bir şekilde tutuyorum. Sen de yumruklarsın.
Hop, al bakalım. Hop, al bakalım. Hop, alın bakalım. Hop, işte bu demir yumruklarımı kafanıza kafanıza vuracağım. Al bakalım sen de şunu. Hop, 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 işte bu. <laughs> Çok iyi. Güvenlerini de kazandım. Artık bir takım gibiyiz. Yavaşça Omnitrix'in gücünü emebilirim. Ama bir dakika, yok yok. Sakin ol. İçindeki o açlığı bastırmalısın Kevin. Birazcık daha dayan. Birazcık daha güvenlerini kazanmam gerekiyor. Bitti dostum. Bitti.
O zaman hadi bakalım Jessica, Jessica iyisin değil mi?
Beni korumak için çok risk aldım. Teşekkür ederim. Sana karşı farklı, farklı bir şey hissediyorum. Ben
Ben de seni korumak için elimden geleni yaparım biliyorum. Bu tuhaf ama seninle tanıştığımdan beri kalbimde böyle bir heyecan var işte.
teşekkür ederim. Bu evrende artık yalnız olmadığımı hissediyorum. Aman Allah'ım, yeni bir aşk mı doğuyor? Hadi okul kapanıyor çocuklar, gitmemiz gerekiyor.
Tamam Güven. Sen gitsene ya. Allah Allah.
Tamam Jessica, sonra görüşürüz. Ben seni ararım telefondan, tamam mı? Of Güven, of Güven. Her şeyi berbat etmek zorundasın değil mi? Of.